Dünyanın dört bir yanında yeni yıl coşkusu vardı. Gözde Kayak Merkezi Palandöken'de de eğlence doruktaydı.
Palandöken'de yeni yıl coşkusu vardı. Meşaleli kayak gösterisi renkli anlara sahne oldu. Kayak severler yılbaşı eğlencesi için Palandöken'i tercih etti. Tüm dünyada yaşanan yeni yıl heyecanının bir adresi de Erzurum'du. Palandöken Kayak Merkezi misafirlerine unutulmaz bir yılbaşı eğlencesi sundu. Çeşitli ülkelerin yanı sıra Türkiye'den çok sayıda kişi yılbaşı için Palandöken'i tercih etti. Gala yemeğiyle başlayan etkinliklerde konserler verildi, çeşitli gösteriler yapıldı. Gece meşaleli kayak ve havai fişek gösterileriyle renklendi. Hava sıcaklığının sıfırın altında 10 derece olmasına rağmen vatandaşlar kar üzerinde dans ederek yeni yılı kutladı.